Anne, iyi misin?
Biraz keyfim kaçık annem bugün.
Aa tamam, kıyamam ben sana. Sen o zaman yat dinlen. Ben sana çok güzel bir omlet hazırlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ha anne. Uyumadan bu şey neredeydi o tava yaptığımız?
Ocağın altındaki dolap var ya çocuğum.
Ha?
Onun altında.
Tamam tamam, hadi sen dinlen, hadi bakalım. Anne dur dur. Dur. Uyumadan un hangi şeyde, kutuda?
<coughs> Anneciğim tezgahın üstündeki şeylerin üstünde, içinde, kutuların içinde.
Ha tamam teyze, ben bulurum onu, hallederim. Sen yat güzel güzel dinlen, tamam mı? Anne vallahi omlet harika gidiyor, harika, görmen lazım. Şeyi soracağım ama sadece, ay ben seni uyandırmış gibi oldum değil mi?
Ellerine sağlık çocuğum.
Tamam tamam, sadece hangi yağla yapayım onu söyle.
<coughs> Anneciğim <coughs> işte orada zeytinyağı da var, ayçiçek yağı da var. Ama ayçiçeğin yağınla yap.
Zeytinyağı. Tamam hemen ver. Yani anne ben yaptım ama bunun siyah olması normal mi? Omlet sarı oluyor sanki.
Anneciğim tamam, ben kalkıyorum ya. Sağ ol dinlendirdiğin için.